Sayın Başkanım buradayız efendim. Tabii bu bizim Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ilk resmi programımız sayılabilir. Bunun tarım alanındaki bir proje ile ilgili böyle bir adım atmamız, belediye başkanlığında böyle bir adımla yola koyulmamız tabii bizim için de çok manidar. Tarımın içinden gelen, çiftçiliği bilen, geçimini çiftçilikle sağlayan bir kardeşiniz olarak, asli mesleğimiz, asli görevimiz diyelim. Bir kardeşiniz olarak Tarım Dairesi'nin burada değerli paydaşlarıyla beraber yürüttüğü bu güzel projede bu projenin açılışında sizlerle birlikte olmaktan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Tabi burada gerek üniversiteyle gerek tarım il müdürlüğüyle ve diğer paydaşlarımızla, ziraat odalarımızla beraber, inşallah ilerleyen dönemlerde ekibimizle çok daha güzel projelere hizmet edeceğimize, çok daha güzel büyük projelere imza atacağımıza, inşallah e, kanaat getirmiş durumdayız ama bizim tabi belediye bünyesinde yeni bir yapılanma içine de gideceğiz. Bu arada onu da buradan duyurma gereğini duyuyorum. daha efektif, daha kullanılabilir, daha proaktif bir belediye yapılanması için şu anda kolları savunmuş durumdayız. Burada bazı dairelerde bazı değişiklikler olacak. Burada kişiye özel daire veya makam değil de makama özgü kişiler ve kaliteli, liyakatli, ehliyetli arkadaşlar üzerinden bir yapılanma anlayışı gidiyoruz. En baştan beri söylediğimiz. İnşallah bununla ilgili önümüzdeki günlerde zaten ilk meclis toplantımıza getireceğiz. Belediyenin yeniden yapılanmış halini. Buna çünkü gerçekten ihtiyaç var. Burada bizim için en önemli olan bir kere bu israfı, kaynakları israfı önlemek ve hakikaten bu kaynakları verimli bir şekilde halkın menfaatine kullanabilmek. En baştan beri taahhüdümüz buydu zaten. Bu yapılanmayı da bu açıdan değerlendirmek lazım bence. Tabi Urfa'nın tarım arazisi büyüklüğüyle değerlendirdiğinizde hem de tarımsal üretim değerleri açısından baktığınızda Türkiye'de en ön sıralarda ilk üçün arasında yer aldığını hep birlikte bizler biliyoruz. Pamuk üretimi, buğday üretimi, mercimek, mısır, fıstık üretiminde özellikle çok ön sıralarda ve Türkiye'nin üretiminin çok önemli bir miktarını Urfa'nın, Şanlıurfa'nın gerçekleştirdiğini ve ekonomik olarak sulanabilir tarım arazilerinin çok önemli bir miktarına sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii bunu daha da bereketlendirmek, daha da çeşitlendirmek lazım. Bundan daha fazla istifade edebilmenin gayreti içinde olmak lazım. Allah nasip etti. işin bir ucundan da biz tuttuk bugün. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi de çünkü belediye olarak da e, bu işin bir üçlü sac ayağı olarak düşünürseniz belki dörtlü sac ayağı fark etmez ama e, Şanlıurfa Belediyesi de aslında çok büyük bir görev ifa etmek zorunda ve böyle imkanlara sahip. Biz bu imkanları daha e, verimli, daha yoğun bir şekilde kullanmanın gayreti içinde olacağız. Çünkü bereketli hilalin kalbinde olan bir şehri ee, çok daha iyi tarım açısından bir yere getirmek aslında hepimizin boynumuzun borcu ee, ve bu konuda da potansiyelimiz var. Yani e, helva yapmamak için hiçbir gerekçemiz yok. Unumuz var, şekerimiz var ama helvayı daha çok, daha yoğun, daha güzel inşallah yapacağız. Şimdi Şanlıurfa'mızın bize sunduğu imkanları da en iyi şekilde değerlendirip, bu tip projeleri de hayata geçireceğiz. Ee, bunun için gece gündüz çalışma gayreti içinde olacağız. Ya yani i̇stiyoruz ki bu şehir topraktan aldığı ürünlerle yarınlara en güçlü bir şekilde ulaşsın. Tarımdaki marka şehir olduğumuzu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya göstermek zorundayız. Şimdi bu minvalde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak biliyorsunuz fide bizden, üretim sizden diyerek bir proje aslında geçmiş dönemde başlatıldı ama biliyorsunuz devlette devamlılık esastır. Yani biz burada ee, bu konuda emek sarf eden bu konuyu gündeme getiren çaba sarf eden bütün özellikle Şanlıurfa, Büyükşehir Belediye Başkan ve mensuplarına hepsine ben teşekkürlerimi sunuyorum. Onların da hakkını e, burada teslim etmek lazım. Biz baştan beri bunu söyledik. Urfa'da taş üstüne taş koyana biz minnettarız, müteşekkiriz. Ee, bu da inşallah Urfa'da taş üstüne taş koyulmanın en güzel örneklerinden biri yaptığı veya siyaseten böyle bir mülaza yapmamız zaten mümkün değil. Onun için burada teşekkür bizim boynumuzun borcu. Biz de bunları inşallah geliştirerek daha fazla eee gayret edeceğiz. Şimdi burada e, bize verilen bilgiler neticesinde 1 milyon isot fidesi, 500 bin patlıcan fidesi, 500 bin domates fidesi olmak üzere 2 milyon adet sebze fidesi dağıtımını gerçekleştireceğiz. Piyasa değeri olarak 9 milyon TL eski parayla 9 trilyon lirayı sebze fidelerini biz e, burada arkadaşların bize ilettiği bilgiler doğrultusunda e, 150 bin TL'ye üretmişiz. Gerçekten e, hakikaten kaynakların verimli kullanılması açısından müthiş bir rakam. E, bu açıdan da tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca önümüzdeki sezon dağıtılmak üzere 50 bin adet fıstık ve 30 bin 35 bin adet yağlık zeytin fidesi üretimi için de çalışmalara başladık. Bunun da buradan müjdesini verelim. Yeni proje çalışmalarımız tabii olacak. Sosyal belediyecilik anlamında tarımla ilgili e, bu konuda önümüzdeki günlerde şu yapılanmayı tamamladıktan sonra halkımızın karşısına inşallah yeni müjdelerle çıkmayı ümit ediyoruz. Tabii uluslararası kuruluşlar olacak. Onlarla yakın işbirliği içinde olacağız. Onların da desteği bizim için çok önemli olacak. Eee inovasyon ve teknolojinin tüm imkanlarını kullanmaya gayret edeceğiz ve bu duygu ve düşüncelerle ben hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Toprak ve tohum biterse geleceğimiz biter. İnsanlığın kadim geçmişinden bu tarafa tohum en önemli kaynak. Bu bölge yani Mezopotamya, yani bu kutsal toprakların olduğu bölge 12 bin yıl tarihin bildiği 12 bin yıldan beri üretim yapan bu üretimle de diğer milletlere, diğer toplumlara örnek olan bir bölge. Devletin bir son 20 yılda 1038'den fazla baraj yaparak, GAP bölgesinde 22 baraj yaparak toprağı su ile buluşturdu ve bu bereketli topraklarda üretimi, verimli daha da arttırdı. Biz de İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak bütün ekibimizle, bütün çalışanlarımızla bu bölgede Şanlıurfa'mızda üreticilerimizin problemlerini, dertlerini çözebileceklerimizi biz çözeceğiz. Çözemediklerimizde paydaşlarımızla beraber çözmeye çalışacağız. İnşallah bölgemize, çevremize hayırlı uğurlu olur. Tabii Fidel'in dağıtılması çok önemli. Bu süreçte geçmişten bugüne kadar yani şu dağıtım programına kadar emeği olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da böyle programlar ve çiftçilerimize, üreticilerimize, belediyelerimizin ve yerel yönetimlerimizin ortak projeleriyle de biz ortak olarak çalışmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.